Görüşmek üzere. Valla anlattığın iyi olmuş. Adam senin dedesini öldüreceğini sandı. Açıklayamasaydın yanmıştık. Aslında o zaman para kaçtıkça ben çok eğleniyordum ya. Biraz da ben eğleneyim diyorum ya. <laughs> Eğlenmeye başladım bile. Doktor hanım, içeride hastamız var, sizin ilgilenmenizi istiyor. Nesi varmış? Vallahi efendim, tek dediği doktor Ezgin'in hastalığı mı oldu? tahmin etmeliydim. Bence de. Sonuçta kaçan kovalanır diyen sen. Sana takip edilmek neymiş? Göstereceğim doktorcuğum. Sebep? Sebep derken abiciğim? Deniz Aras'ı niye eve getirdiniz? Ee... Babaannem yüzünden. Babaannem yüzünden? Evet babaannem yüzünden. Babaannem sen git adamın dedesine kalp krizi geçirdi. O Deniz Aras var ya, o gencecik, aslan gibi adam var ya, kahrından delirdi. Kendinden geçti. Üzüntüsünden ne yapacağını şaşırdı. Bağrı yaralı, sarhoş hastaları bıraksaydım da kurda kuşa yem mi olsaydı? Sarhoş bir adamı eve getirmemizin tek bir suçlusu var, o da babaannemdir. Sen git, insanların evini bas, dedelerine kalp krizi geçirt. Torunu da dedesinin korkusundan bu hale geldi. Şimdi bizi vicdanlı iki genç kız olduğumuz için suçlayamazsın. Yo, yo toprak barutçu o kadar da değil. Ben, ben defne barutçu her şey olabilirim ama asla vicdansız olamam. Bitmiştir nokta. Defne bundan da yırttın ya helal olsun. Teşekkür ederim abi. ...ben bunu döverim yalnız bak. Yok ya döveceksen ben kendim döverim. Sana ne oluyor? Ezgi. Gökay hadi evine git şimdi hadi canım. Hiç horoz kavgası falan çekemeyeceğim şimdi. Hayırdır sabahın köründe burada mı yattın? Ee takipçi olmak... ...bunu gerektir. Deniz, bak düş yakamdan yoksa. Yoksa ne? Ef. Gerçekten çok eğlenceli bir şey. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.